Uzaya giden ilk yolcu, Laika'nın hikayesi. Uzay yarışı ve tarihi arka plan. 1950'li yıllar. Dünya, Soğuk Savaş'ın en gergin dönemlerinden birini yaşıyordu. Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasında süren rekabet sadece silahlanma alanında değil, aynı zamanda uzay keşifleri konusunda da zirveye çıkmıştı. 4 Ekim 1957'de Sovyetler Birliği, insanlık tarihinin ilk yapay uydusu olan Sputnik 1'i uzaya göndererek büyük bir sürpriz yaptı. Bu olay, Amerika Birleşik Devletleri'nde şok etkisi yarattı. Fakat Sovyetler bununla yetinmedi. Sadece bir ay sonra, dünyayı yeniden sarsacak yeni bir plan yaptılar, bir canlıyı uzaya göndermek. İnsan göndermek için henüz teknoloji hazır değildi ama canlı organizmalarla test yapılabilirdi. Böylece uzayda canlıların dayanıklılığını ölçmek mümkün olacaktı. İşte bu kritik görev için seçilen isim, tarihe kazınacak küçük bir köpek oldu, Laika. Laika'nın seçilmesi ve hazırlık süreci. Laika sıradan bir köpekti. Moskova'nın soğuk sokaklarında dolaşan, küçük, dişi bir sokak köpeği. Yaklaşık 6 kilogram ağırlığında, karışık cins bir köpekti. Onun gibi köpekler özellikle seçiliyordu çünkü sokak köpeklerinin dayanıklılığı daha yüksekti, açlığa, soğuğa ve strese daha kolay uyum sağlayabiliyorlardı. Laika, Sovyet bilim insanları tarafından barınaktan alındı. Eğitmenler ona önce Kudryavka, Kıvırcık adını verdi ama dünya onu Laika olarak tanıdı. Hazırlık süreci oldukça zorluydu. Günlerce dar kafeslerde tutuldu, kapsülün darlığına alışması için eğitildi. Santrifüjlerde test edildi, bu cihazlar fırlatma sırasında oluşan kuvvetleri simüle ediyordu. Uzay kıyafetini giymeye ve sensörlerle yaşamayı öğrenmeye zorlandı. Kalp atışı, nefes alışverişi ve stres tepkileri sürekli kaydedildi. Eğitmenleri Laika'yı çok sevmişti. Hatta bazıları onunla vedalaşırken gözyaşlarını tutamadı çünkü gerçeği biliyorlardı, Laika bu yolculuktan geri dönemeyecekti. Sputnik 2 ve tarihi fırlatma. 3 Kasım 1957'de Sputnik 2 adlı uzay aracı fırlatıldı. Sputnik 1'den çok daha büyüktü çünkü içinde Laika'yı taşıyan özel bir yaşam kapsülü vardı.
Kapsülde sınırlı miktarda yiyecek, oksijen sağlayan bir sistem, karbondioksiti temizleyen filtreler, Laika'nın bedenine bağlanan sensörler bulunuyordu. Fırlatma başarıyla gerçekleşti. Laika, dünya yörüngesine giren ilk canlı oldu. İnsanlık için büyük bir adım atılmıştı. Acı gerçek. Sovyetler Birliği, dünyaya Laika birkaç gün yaşayacak açıklamasını yaptı. Fakat gerçek çok farklıydı. Yıllar sonra gizli belgeler açığa çıktığında öğrenildi ki Laika, fırlatmadan birkaç saat sonra kapsülün içindeki aşırı ısınma nedeniyle hayatını kaybetmişti. Kalp atışları ve nefes alışverişi başta çok hızlıydı, stres çok yüksekti. Sonra yavaşladı ve durdu. O küçük beden, insanlık tarihine adını yazdırarak sessizce yok oldu. Sputnik 2 ise aylarca yörüngede kaldı ve sonunda atmosfere girerek parçalandı. Laika'nın bedeni de bu sırada yok oldu. Dünyadaki yankılar. Laika'nın yolculuğu tüm dünyada büyük yankı uyandırdı. Sovyetler için uzay yarışında büyük bir zaferdi. Batı için büyük bir şoktu, çünkü Sovyetlerin teknolojik üstünlüğünü gösteriyordu. Halk için bir kısmı Laika'yı kahraman ilan etti, bir kısmı ise bu deneyin zalimce olduğunu söyledi. Hayvan hakları örgütleri, Laika'nın ölüme gönderilmiş olmasına büyük tepki gösterdi. Bu olay, tarihte hayvan deneylerinin etik boyutunu gündeme getiren ilk büyük tartışmalardan biri oldu. İnsanlı uçuşa giden yol. Her ne kadar trajik olsa da Laika'nın yolculuğu boşa gitmedi. Bilim insanları onun bedeninden gelen veriler sayesinde canlıların uzayda nefes alabileceğini, yerçekimsiz ortamda yaşayabileceğini öğrendi. Bu bilgiler sadece 4 yıl sonra, 1961'de Yuri Gagarin'in uzaya gönderilmesini mümkün kıldı. Yani Laika, insanoğlunun uzaya çıkışının öncüsü oldu. Laika'nın mirası. Laika, bugün hala unutulmuş değil. 2008'de Moskova'da onun anısına bir anıt dikildi. Hakkında belgeseller, kitaplar ve şarkılar yapıldı. Dünyanın birçok yerinde insanlar onu sessiz kahraman olarak anıyor. Laika'nın hikayesi hem gurur verici hem de hüzünlüdür. Çünkü o, insanoğlunun ilerlemesi için hayatını feda etmek zorunda kalan masum bir candı. Kapanış. Laika belki geri dönmedi ama onun yolculuğu insanlık için gökyüzüne açılan kapıyı araladı. Tarihin ilk uzay yolcusu, ne bir insan ne de bir bilim insanıydı. O küçük bir sokak köpeğiydi, adı Laika.